Bodrum'a nereye?
Sen niye?
Güzel. Biraz, biraz rahat edersiniz tabii.
Yani orası güzel oluyor. Yani çocuklar güzel oluyor.
Arkadaşlarımızla beraber otelde çıkmıyoruz zaten.
Yani 2 dakika
Bir de
Bak, bak kulağıma, bak, bak kulağıma, beni izliyorlar. Evet, ha, tamam. Tamam gel. Merhaba.
Babaannem de.
Oo, süper. Tamam mısın? Kayıt mı?
Evet, kayıt akıyor.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim valla. Siz nasılsınız?
Valla çok iyiyiz. Pasta börek yiyoruz. Buyur gel beraber yiyelim.
Nişantaşı'ndayız. Alışverişe mi geldin?
Valla alışverişe gelmedik. Biz geçici olarak burada oturuyoruz. Şu anda Amerika'ya gitmeden önce biliyorsun taşınmıştık. Evi kapatmıştım. Şimdi geçici olarak burada oturuyorum. Şimdi yeni bir ev buldum. Geri oraya taşınacağım.
Uzun bir süredir de Amerika'daydınız. Nasıl geçti?
Evet. Valla işte kızım oldu.
Allah bağışlasın.
Gayet, evet, gayet güzel geçti bence. Keyifliydi de. Şu anda ama burada da mutluyuz tabii ki yani.
Aile büyüklerini görüyorum.
Evet, babaannem ve dedem. Dün filmimizin galası vardı.
Merhaba.
23 Haziran'da vizyona girecek. Adalet filmimizin galası. Dün gerçekleştirdik. Babaannem dedem de sağ olsun gelmedi. Beni hiçbir zaman zaten yalnız bırakmıyorlar. Onlarla beraber büyüdüğüm için şampiyonluklarımda yanımdalardı. İşte dün de ilk filmim çıktı. İlk filmim vizyona giriyor. Onda da yanımdalardı. Öyle hep beraber şu anda kahvaltı yapıyoruz.
Nasıl bir heyecan işi?
Valla bayağı heyecanlıydım. Bir de filmi de ben ilk defa galada izledim. Ondan dolayı da heyecanlıyım. Nasıl olmuş diye merak ediyordum. Yani gayet keyifli şimdi. Artık izleyiciler soruyoruz nasıl olduğunu.
Nasıl bir karakter bekliyor izleyicileri?
Yani birazcık böyle nasıl diyeyim, ketum, çok fazla konuşmayan ama icraata gelince fazla bitirici olan bir karakter var.
Tam ve Avatar.
Artık böyle her şeyini kaybetmiş, artık tutunacak çok fazla bir şey kalmadıktan sonra yine sevdikleri için icraata geçen birini göreceğiz. Bayağı bir kişi ölüyor. <laughs> Katlettiğimiz kişiler var. Ama son derece keyifli oldu. Biz keyif aldık çekerken de. İzlerken dün de çok güzel tepkiler aldım. Artık yorum seyircilerimizin, sinema izleyicilerimizin.
Ne zaman buluşacak seyircilerle?
23 Haziran'da.
Süper. Yenge tatil var mı yakın zamanda? Sana da soralım.
Yakın zamanda tatil var, evet.
Bak tatil olunca sana soruyor. Sen tatil tarafında birazcık daha.
Ben tatil kısmındayım. Cuma günü tatile çıkıyoruz. Artık biraz dinlenelim.
Nereye yolculuk?
Bodrum'a.
Süper.
Evet.
Kaç gün kalacak?
Kaç gün kalacağız hayatım?
Valla 4 gün diye düşünüyoruz.
4 gün diye düşünüyoruz ama sonra bakacağız duruma göre.
İnşallah. Belli olmadı işte. Çoluk çocukla nasıl olacaksa bakacağız.
Evet.
Kız nasılmış kız çocuğu? Babaya soralım bunu.
Babaya soralım.
Yani şöyle daha tam olarak iletişime geçmediğimiz için, yani konuşma falan olmadığı için benim için şu anda aynı aslan gibi. Şu an çok şey fark etmiyor. Ama birazcık daha böyle masum, böyle narin, naif geliyor yani bana böyle kucağıma aldığımda.
İleride yani Aslan'ın tahtını sallamaz diye düşünüyorum ama hani bir ufak bir taht kavgası olabilir. <laughs>
Aslan'ın tepkileri nasıl?
Aslan kardeşini çok seviyor. İnanılmaz seviyor yani. Biz ona böyle yardım, hani onu da dahil etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şu an böyle yüksek bir kıskançlığı yok. Çünkü ilgiyi ikisine de yani daha çok Aslan'la ilgilenip ona bize yardım ettiriyoruz. O yüzden şimdilik güzel gidiyor bence hani.
Aslan da içeride uyuyor bu arada.
Ciddi mi?
Şurada arkada koltukta.
Evet.
Allah Allah.
Onu da sonradan görürsünüz.
İki çocuklu hayat nasılmış peki?
İşte böyle oluyor. Biri orada uyuyor, biri burada, <laughs> biri burada. Ama son derece zor, bence zor. Ya burada ben Serap'ı tebrik ediyorum özellikle. Yani hem aynı zamanda iş hayatına devam ediyor, hem de iki çocuğa bakabiliyor. Tabii benim de yardımlarım var, tek başına bakmıyor ama yine de iyi götürüyoruz diye düşünüyorum.
Ya bence güzel gidiyor hani her şey tamamen kendinle alakalı. Eğer inanıyorsan her şeyi yapabilirsin. O yüzden iki çocukla evet.
Bizim normal zaten hayatımız hızlı. Yani böyle çok hareketli geçiyor. Hani normalde olduğunda bile hani insanların dinlenmek isteyebileceği bir hayat yaşıyoruz. Bir iki çocukla bunu yaşıyoruz bence.
Ya biz hayatımızı aynı şekilde devam ettiriyoruz iki çocukla da. İlk çocukla da aynı şekilde devam ediyorduk. Şimdi ikincisiyle de yine aynı şekilde tabii bir tık daha yoruluyoruz ama bence çok keyifli.
Tabii annenin de hakkını yemeyelim hayatım. O da bize çok yardımcı oluyor.
Tabii Atakan çok destek oluyor, annem çok destek oluyor. Babaanneyle dede her zaman yanımızda. Böyle bu şekilde büyütüyoruz çocukları.
Harika. Var mı eklemek istediğiniz?
Çok sağ olun. Hiçbir şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Süpersin.
Kısaca seni orada alalım abi.
Geldim.
Şey de aldım. Anne ne yapıyorsun? Neyi de alsınlar.
Ay maşallah.
Bak aslan burada bak.
Kankam tabii onları görelim yani.
Tamam abi.
Devam edelim.